Özel anaokulları 200 bin ila 350 bin TL arasında değişen ücretler isterken devlet anaokullarının sayısının yetersiz olması nedeniyle çocuklar okul öncesi eğitim alamıyor. Cumhuriyet Gazetesi yazarlarından Figen Atalay'ın yaptığı habere göre bir aileye çocuğunu liseden mezun edebilmesi için 4-5 milyon TL gerekiyor. Yoksulluğun derinleşmesiyle okula aç giden öğrencilere eve hapsolan küçük çocuklar eklendi. Eğitim alması gereken çocuklar ailelerinin özel okul öncesi masrafını karşılayamadığı ya da az sayıdaki devlet anaokuluna gidemediği için evde büyükanne ya da bakıcılarla kaldı. Öğrenci Veli Derneği Genel Başkanı Ömer Yılmaz, devletin özellikle eğitim ve sağlıktaki özelleştirme politikalarına dikkat çekerek okuluna aç giden öğrenciler okul ücretini ödeyemediği için çocuğunu okuldan alan veliler yoksullukta eşitlenmiştir. Fütursuzca açılan bu okullar kamulaştırılarak kamusal hizmet vermelidir. Yoksullaşmanın en önemli etkisini çocuklarımızın yaşadığını yıllardır anlatıyoruz. Çocuklarımızın geleceğini kaybetme lüksümüz yoktur sözlerini ekledi. Cumhuriyet haberi ve bilgiyi okurlarıyla en yalın haliyle aktarmaya devam edecek.